Hanımlar, beyler, Dada'nın oyun ülkesine hoş geldiniz. Birazdan canlı yayında göreceğiniz her şey gerçektir. Ama bu programın sonunda kendinizi Luna Park'a gitmiş gibi hissedeceksiniz. İşte karşınızda uyuyamayanların kralı Okan Bayülgen.
Hanımlar beyler iyi geceler. Önce stüdyomuzu dolduran üniversiteli arkadaşlarıma çok teşekkür etmek istiyorum. Aynı zamanda bu gece burada bir kız yurdu da var. Ee, onu da söylemek istiyorum. Tabii ki kız yurdunun adresini ve telefonlarını vermeyeceğiz ve ismini söylemeyeceğiz. Kendi adıma iki bin on beşe girmeyeceğim. Girmeyeceğim. Bugün ayın yirmi yedisi, ayın otuz birinde yeni yıla girilecek. Tabii ki insanlar her sene bunu tartışmaya başladılar. Sonuçta bir takvim yılı bitiyor. Yani bir takvim yılının bitimini ve yeni bir takvim yılına girişimizi kutlayabiliriz, iyi dileklerde bulunabiliriz. Ulan ne güzel bir sene daha geçti hayatımızdan diye eğlenebiliriz. İstediğimiz gibi. Ama ben kendi adıma iki bin on beşe girmeyeceğim. Çünkü iki bin on dörtten memnun değilim. Çok sevdiğim arkadaşlarımı ve Türkiye'de ve dünyadaki programın ilerleyen saatlerinde bunu sizlerle paylaşacağız. Birçok önemli kişiyi kaybettik. Benim için berbat bir sene oldu. Kesinlikle berbat bir sene oldu. Onun için bu yılın bitimini falan kutlayamam. Yeni yıla giremem. Aranızda iki bin on dörtten memnun olan var mı? Bravo! İşte siz de benim gibisiniz. O zaman biz bu gece yirmi yedi Aralık gecesi bir alternatif yeni yıl yapacağız. iki bin on beşe girmeyeceğiz. iki bin on dörtte mıh diye oturacağız şeyimizi sıkarak. Girmiyoruz ulan. Ya da illa bu takvim yılının bitmesi, yeni bir yıla girilmesi gerekiyorsa iki bin on beşe girmiyoruz. iki bin on altıya da girmiyoruz. iki bin on yediye giriyoruz.
Evet, bu gece izleyeceğiniz programda saat on ikiyi beş geçe, yirmi dördü beş geçe e, iki bin on yediye gireceğiz. Bununla ilgili hazırlıklarımız var. Herkes birbirine armağanlar verecekler. Şapur şupur öpüşeceğiz ve iki bin on yediyi kutlayacağız. Ve konuklarımıza iki bin on beş iki bin on altı nasıl geçti diye soracağız. Nasıl olsa her şey aynı. iki bin on beşe girmenin bir alemi yok. Kafadan iki bin on yediye girelim. Bu iş olsun bitsin. Hanımlar beyler, Dada başlıyor.
Cumartesi gecesi evde kalanlar, sakın kimseye söylemeyin. Dada'da eğlencenin kralı var. Durdurulamaz enerjisi ve özgün felsefesiyle Nihatdoğan. Çılgın bir bombacının kaçırdığı minibüsün yolcuları Yusuf Yusuf filminden Burak Satıbol, Eylülöztürk ve Tuğçeözbudak. Trafikte sıkışıp kalanları bile dans ettiren Bip Bip şarkısıyla tanıdığımız güzel şarkıcı Simgesağın ve türkülerin dervişi Sonerolgun da Dada'da. Gözüm Üstünde programının gözde dünürleri Sabriye ve Asuman Hanım. Filinta dizisinden Onur Tuna ve Damla Aslanalp. Yüzde yüz canlı ve çok heyecanlı bir cumartesi gecesi için uykunu feda et, bize katıl. Dada'nın eğlencesi alışkanlık yaratır.
Hanımlar beyler, öncelikle hemen karşımda bizi program boyunca izleyecek olan ve Star Televizyon'da yayınlanan Gözüm Üstünde programının sayın sevgili dünürleri, Sayın Asuman Kul ve Sayın Sabriye Memiş'e hoş geldiniz demek istiyorum. Efendim hoş geldiniz. Asuman ve Sabriye Hanımlar program boyunca oturdukları yerden bazı sorularımıza yanıtlar verecekler. Aynı zamanda Gözüm Üstünde programında olduğu gibi programımızı bir yandan eleştirecekler. Ve şimdi herkes hazırsa işte Yusuf Yusuf filminden Burak Satıbol, Tuğçeözbudak, Eylülöztürk geliyor. Ve hemen Filinta dizisinden Damla Aslanalp ve Onur Tuna geliyor. Ve hanımlar beyler Simgesağın.
Ve Soner Olgun. Ve hanımlar beyler çok sevgili arkadaşım Nihatdoğan.
Yüreğim sensin, hasretin bende, ah gel de demlensin, gül kokun tende. Kimseler kalmasın yanında, kimseler olmasın. Sevgilim senle gözyaşımda tek yalan olmasın. Aşk otursun dört yanımda, bir gören olmasın. Hayatın acımayı bırak o da can. Yüreğime vura vura kurtuldu kaçan. İki gözümü vermeye tereddüt etmem. Seni bana bağışlayan Allah'ıma can. Hayatın acımayı bırak o da can. Yüreğime vura vura kurtuldu kaçan. İki gözümü vermeye tereddüt etmem. Seni bana bağışlayan Allah'ıma can. Yüreğim sensin, hasretin bende, ah gel de demlensin, gül kokun tende. Kimseler kalmasın yanında, kimseler olmasın. Sevgilim senle gözyaşımda tek yalan Olmasın. Aşk otursun dört yanımda, bir gören olmasın. Hayat ona acımayı bırak o da can. Yüreğime vura vura kurtuldu kaçan. İki gözümü vermeye tereddüt etmem. Seni bana bağışlayan Allah'ıma can. Hayat ona acımayı bırak o da can. Yüreğime vura vura kurtuldu kaçan. İki gözümü vermeye tereddüt etmem. Seni bana bağışlayan Allah'ıma can. Hayat ona acımayı bırak o da can. Yüreğime vura vura kurtuldu kaçan. İki gözümü vermeye tereddüt etmem. Seni bana bağışlayan Allah'ıma can. Hayat ona acımayı bırak o da can. Yüreğime vura vura kurtuldu kaçan. İki gözümü vermeye tereddüt etmem. Seni bana bağışlayan Allah'ıma can. Hayat ona acımayı bırak o da can. Yüreğime vura kurtuldu kaçan. İki gözümü vermeye tereddüt etmem. Seni bana bağışlayan Allah'ıma can.
Mükemmel. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Herkes bir garip oturmuş gördüğünüz gibi. Bazılarınız alçakta kalmış. Soner abi olmak üzere daha masaya hakim bir şey.
Sandalye krizine...
Ya da masayı bir parçacık indirebilir miyiz? Bir parçacık indirelim. Çok az. Hazır mıyız? Bir, iki... Hayır, kalkmayın sandalyenizden.
Abi koltuk krizine yol açmasın sonra yani.
Dikkat. Şşş, pofiş. İşte bu. Pofiş yapıyor. Bilmiyor. Ee, demek böyle. Hörüş, Masa... Allah dur, dur.
Ay çok indi.
Çok indi. Niye çok indi? Bacağın mı sıkıştı? Acık kaldı.
Bacağım sıkıştı.
Abi koltuk dedik.
Şimdi gayet güzel oldu.
Evet.
Ee, Burak'cığım sen hala biraz alçaktasın. Halbuki dev gibi bir adamsın.
Evet, niye ben öyle oldum?
Ee, birazdan sandalyeni kaldırıyorum. Soner abi çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Program boyunca sizden e, rica edeceğiz.
Estağfurullah.
Siz de bize e, mutlu ederseniz e, çok sevineceğiz.
Estağfurullah, memnuniyetle.
E, Onur Tuna arkadaşın gelmesinden hiç memnun değilim. Herif geldiğinden beri ortalık birbirine giriyor. Girdiği kulislerde kahve bardakları dökülüyor. Kızlar bayılıyor. Hakikaten öyle oldu. Gözlerin rengini gör abi.
Maşallah.
Maşallah. Evet.
Sağ ol Soner abi.
<laughs> Maşallah.
Bildiğiniz gibi bu gece iki bin on yediye gireceğiz. Ee, yani nasıl iki bin on altı Nihat?
Yani kendi açımızdan iyi geçti. Toplumsal sorunları, acıları, e, ülkemizi yasa bu.
iki bin on altı dedim.
Abi girmedi ki geçelim iki bin on.
Hayır hayır. Ee, başta iki bin on yediye gireceğimiz...
iki bin on yediye niye girdin sen?
E, biz e, çünkü iki bin on dörtten memnun değiliz. Ya burada kazık kakacağız, kıpırdamayacağız ya da iki bin on yediye gireceğiz dedik. Siz efendim söyler misiniz nasıl geçti?
Kötü geçti iki bin on altı.
iki bin on altıda geçti. Ulan her sene mi kötü geçer?
Neden umutluyum, İnşallah güzel geçer.
Umutlusunuz. Evet. Ee, siz efendim iki bin...
Harika.
Harika geçer.
Harika. Üç tane film çektim. Yıkıldı ortalık zaten yani.
Aa! İşte zaten kafa bu. Ee, sizin nasıl geçti efendim? Çok güzel.
Benim de güzel. De güzel geçti.
iki bin on altıda ne yaptınız? Yani iki bin on beşte de olabilir tabii ki. iki bin on beşte geçmiş.
Ee, single yaptım. Ondan önce yapamıyordum çünkü. Yapabileceğimi öğrendiğim anda yaptım.
iki bin on altıda single izni mi çıktı e, halka?
Ee, yani biliyorsunuz böyle belgeler oluyor, imzalar oluyor. Bir takım e, kişilerle prodüktör sözleşmeleri oluyor. O süreçte bekleniliyor falan.
A, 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 a. Yani sizin e, demek ki bir anlaşma süreciniz var ve o sene...
Evet, onun onu bekledim. O yüzden de bu yıl o ve ben de istediğim şeyleri özgür bildim. Benim için iyi geçti.
Peki hiç yaşlandınız mı, kırıştınız mı?
Evet.
Kırıştınız mı? Ne kadar kırıştınız?
Birazcık.
Birazcık kırıştınız.
Evet, normal.
Ee, şey yap, yaşlandınız mı efendim? O e, mükemmel ya, şeyinizden gitti mi?
Ben bayağı yaşlandım abi iki bin.
Allah aşkına.
Evet abi.
Evet. Ee, evet.
iki bin on yaşlandım.
Siz e, daha iyi Türkçe öğrendiniz mi?
Evet. Türkçem çok düzeldi.
E, yani iki bin on altıda herhalde daha güzel Türkçe öğrenmişsinizdir.
Evet, şimdi şakır şakır konuşuyorum.
Harika. Siz efendim iki bin on beşten bir beklentiniz var mı abi?
Var.
Of be. Tabii deyince...
Var tabii. Bir şey. Hanımefendiyle aynı renge sahipler. Bu seçti. Yan yana getirdiniz.
E, gözleri biraz e, e, koyu galiba.
Damlı.
Biraz daha lacivert. Yakından miyiz ikisini e, görüyor muyuz? Biraz daha yakından görebilir miyiz?
Ben yeterince yakından görüyorum.
Evet.
Soner abi, ben sana söyleyeyim.
Kamera, kamera netleyemiyor. Ama bir netlesenize gözünü. Bu kadın, adamı söylüyor. Evet. Peki, şimdi bazı ortak sorularım olacak. Lütfen cevap veriniz. Hiç öfkeyle telefon fırlattınız mı?
Çok.
Harbi böyle.
Evet.
Çatırık. Siz efendim?
Evet, fırlattım.
Ee, aşk mıydı konu?
Evet.
Sizinki aşk mıydı?
Değildi.
Değildi. Evet.
Siyaseti.
<laughs> Neydi acaba?
Ya, ya çok attığım için.
Çok merak ediyorum. Ya aşk değilse, aşk değilse ne olabilir yani?
Hayır. Ya aşk için de attım tabii de yani.
Aşk için de attın ama her şey için fırlatırım. Ne oldu? Benzine zam mı gelmiş? Tak falan mı?
Ne bileyim abi, Galatasaray şampiyonluğu kaçırıyor, kırıyorum.
Ah, güzel.
Kız arkadaşla sorun oluyor, kırıyorsun.
Güzel.
İstemediğin başka hadiseler oluyor, kırıyorsun.
Güzel.
Ama yani hani haftada ayda bir de kırmıyoruz da işte senede bir böyle denk gelince.
Evet, evet, evet. Peki, ee, siz efendim... <laughs> Bu gece, bu gece Nihat mükemmel. Nihat, Nihat acayip bir adam. Nihat geldiğinde ben her e, programa geldiğinde, e, geçen sene beraberdik değil mi? Nihat geldiğinde programa hatırlıyor musun? Yok, beraber değil miydik? Yok. Ben mutlaka bir kağıt kalem istiyorum ve e, mutlaka not ediyorum ve bir Nihat Doğan kitabı da benden gelecek herhalde. <laughs> Fakat Nihat'ın bu işi hakikaten iyi yaptığını biliyor musunuz? Hakikaten iyi. Bir deneme yaptık. Kısa kısa izleyelim. Nihat, objektif algı mümkün mü?
Bir subjeden objektif algı beklemek sence de biraz acımasızca değil mi? Ne oldu Okan?
İnanılmaz bir adam. Hakikaten. Bir tane daha. Nihat, nihilizm nedir?
Ee, yüksek ideallerin değerlerini yitirmelerinden kaynaklanan olumsuz düşünce tutumundan başka bir şey değildir. Ne oldu Okan?
Eylül, siz e, Twitter'daki Memeli Mestan mısınız?
Evet.
E, nereden aklınıza geldi Memeli Mestan?
Bir arkadaşımın anneannesi ona o şekilde hitap ediyordu.
Kime hitap ediyordu?
Bir kız arkadaşımın anneannesi ona o şekilde hitap ediyordu. Ben de o dönem işte Twitter kullanıcı adı ararken baktım bütün isimler alınmış. Aklıma geldi, ha dedim Memeli Mestan koyayım, böyle enteresan değişik.
Peki isminizi Memeli Mestan e, koyduğunuz için sizi memeli mi sanıyorlar efendim?
Genelde evet. <laughs>
Peki görenler... <laughs>
Ona da evet. <laughs>
Acayip bir kız. Evet, ben sizinle ilk defa tanışıyorum. Ben de ben de Twitter'da ben sizi takip ediyor muyum acaba?
Ben de ve çok memnun oldum. Evet.
Harikulade. Memeli olduğunuzu düşünerek takip etmiş olabilirim.
Yüksek ihtimalle evet. Geri kalan binlercesi gibi mi acaba belki de.
Peki şu anda çok kişi sizi bırakıyor mudur takibi acaba?
Valla diyenler oldu ama yerine yenileri eklendi falan. İlk başta öyle bir büyük bir yol açtı bana herhalde. Onun yardımı oldu.
Ee, ben çok kişiyi takip ediyorum. üç dört bin kişiyi takip ediyorum. Onun için size rastlamıyor olabilirim.
Olabilir.
Acaba hiç fotoğrafınızı yayınlar mısınız? Yani memesiz fotoğrafınızı hiç koyuyor musunuz?
Zaten başka alternatifim yok.
Çok doğru cevap. Ama fotoğraflarınızı koyuyorsunuz.
Evet.
<laughs> Çok acayip gülüyorsun. Bayıldım sana hakikaten.
Teşekkür ederim.
Evet, peki. <laughs> ee, bir tane daha Nihat Doğan alabilir miyiz? Nihat,
Efendim?
evren deterministik midir?
Kuantum mekaniği felsefesi atom altı evrende süreçlerin neden sonuç ilişkisi içerisinde gerçekleşmediğini öne sürer. Sen bunu bir düşün. Ne oldu Okan?
Evet. Peki ortak sorulardan bir tane daha geliyor. Acaba dışarıdan en çok hangi yemeği sipariş ettiniz? Evdesiniz, arkadaşlarınızla berabersiniz. Ne sipariş edersiniz en çok?
İskender.
Vay işte. Çoksa. Peki İskender gelinceye kadar İskender mi oluyor? Yani İskender olarak kalabiliyor mu çünkü?
Bunu başaranlar var. Ama ben bir şey söylemek istiyorum.
Başaranlar var. Lütfen.
Nihat Doğan'ı tebrik etmek istiyorum. Çatır çatır Türkçe felsefe yapıyor.
Kesinlikle.
Sağ ol abi.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Kesinlikle. İnanılmaz. Ee, öyleyse bir tane daha alabilir miyiz lütfen? Nihat, hakikat tek midir?
Öznel hakikat tektir. Bu da evrendeki bilinç sayısı kadar hakikat var anlamına gelir. Ne oldu Okan?
Herhangi bir yerde işe girmek için bir mülakata katıldınız mı?
Nasıl yani?
Ee, bir mülakat, yani e, bir yerde işe girmeye çalışıyorsunuz ve size bir e, mülakat yapıyorlar. Mülakat, e, Nihat'cığım, e, mülakat nedir?
Bir nevi Bir nevi sözlüğü gibi. C V'sinin tanımı anlamındaki.
Yani C V götürdünüz ve sizinle bir e, ne denir ona?
C V'ni götürüyorsun bir yere ve işe başvuru yapıyorsun. Eğer o şartlara uygun olmadığına dair bir test sürüşü gibi bir şey.
Ha yok. Hayır.
Test sürüşü dediniz, evet.
<laughs>
Herhangi bir yerde işe girmeye çalıştınız mı? Yani böyle bir...
Tabii ki bu, bu
Abi bu güzellikle mülakata gerek yok ki. Resmini görünce direkt işe başlar zaten.
Evet, kesinlikle.
Ya,
Bence de.
Bravo.
yalan mı?
Peki nereye katıldı? Yani bunu nerede yaptınız? Bu ne içindi?
ben bu camiye başlamadan önce, yani oyuncu, yani oyunculuğa başlamadan önce diğer işlerimde başvuru yaptım tabii ki de.
Bu cam, bu ne? Evet. Evet.
Ve
Neydi mesela bunlardan birini? Yani söylemek istediğiniz var mı? Ben yani hepsini söylemek istemeyebilirsiniz.
mesela işte ya fazla olmadı, her yerde alındım ama evet.
Her yerde işe alındınız.
Ben söylemiştim zaten abi.
Evet.
<laughs>
Gıcık. Gıcık, evet. Gıcık. Peki neydi? Mesela bir tanesini söyler misiniz? O
Mesela işte e, doktorun yanında çalışmadan önce
doktorun yanında nerede? Bu Almanya'da mı?
Almanya'da tabii ki de.
Almanya'da doktorun yanında çalışmak için gittiniz.
E, Çalışmak için başvurdum. Sonra mesleği aldılar beni. Mesleğe başladım. Mesleğimi bitirdim. Sonra doktora devam çalıştım.
Hangi mesleği bitirdiniz?
Almancası Medizinische Fachangestellte. Türkçe'de böyle evet. <laughs>
<laughs> Ya hay Allah.
Ya hayır, Türkçe'de böyle bir meslek yok ama doktor yardımcısı gibi bir şey.
Anladım.
Ama biraz daha
Sen anladın mı mesleği?
Ben şeyi merak ettim hanımefendi Alman mı Türk mü abi? <laughs> Vallahi ciddi söylüyorum. Yani çok özür dilerim de yani affınıza sığınıyorum. Yani Almancayı daha güzel konuştuğu için.
Ama bu ilginç. E, Türkiye'de yok mu bu? Yani bunun eğitimi de mi yok?
yok, hayır. Yani eğitimin e, doktor yardımcısı var ama Medizinische Fachangestellte diye bir şey yok.
Onu bir daha söyler misiniz?
Medizinische Fachangestellte.
Güzel meslek.
<laughs>
Kulağa güzel geliyor yani.
Ya çocuklar şimdi ne yapacaksın yavrum büyüyünce? Medişil fanikana. Mükemmel. Ülkemize, ülkemize böyle bir şey kazandırıyorsunuz. Peki nasıl oldu bu e, oyunculuk sonra?
İşte bir güzellik yarışmasına katıldım. Orada dereceye girdim. Orada işte ben de bir ışık gördüler. İlk projeme başladım. Sonra o proje bitti ve ikinci projeme başladım.
Çok güzel ya. Evet. Peki o zaman sizin e, bu diziden memnun musunuz? E, siz beraber oynuyor musunuz? Görüşüyor musunuz şeyde?
Tabii ki aynı sette çalışıyoruz.
Aynı sette çalışıyorsunuz.
Evet.
Bak, aynı sette çalışıp görüşmeyen çok insan var da onun için soruyorum.
Aslına bakarsanız çok fazla sahne çekmedik daha.
Biz de
Ama ya sürekli İzmit'te olduğumuz için set içinde, set dışında.
Tanıştınız mı peki?
Tabii ki canım.
Tamam, ne bileyim.
Set içinde, set dışında olduğumuz için.
Ha, yoksa burada mı tanışıyorlar?
Yok yok yok, birbirlerini tanıyor. Nasıl sette aranız nasıldır? Yani birbirinize nasıl davranıyorsunuz? Daha yeni ama dizi, daha kaç tane, kaç bölüm?
Evet, daha birinci bölüm yayınlandı.
Daha birinci bölüm yayınlandı ama kaçıncı bölümdesiniz çekimlerde?
Biz dördüncü bölüm bitirmek üzereyiz.
Evet. Peki sette nasıl davranırsınız birbirinize?
çok iyi. Onur çok efendi bir beyefendi. Çok iyi anlaşıyoruz aslında yani işte.
Siz hanımefendiyi nasıl tanımlıyorsunuz böyle?
İyi biliriz abi.
Hayır hayır yani şöyle mesela siz aa ne efendi beyefendi diyorsunuz, siz ona ne diyorsunuz?
Ya Damla çok saf bir insan.
Saf bir insan mı?
Ama bu kötü anlamda anlaşılmasın lütfen.
Sağ ol ya.
<laughs> Damla çok saf bir insan. O zaman onun gazozuna ilaç koyayım. <laughs> Oo, Damla çok saf bir insan. Hmm.
Hayır, saf değilim, iyi niyetliyim.
Hemen hemen aslında aynı şeyi söylemeye çalıştım ya.
Nihat, safla iyi niyet arasında ne fark vardır?
E tabi bu bir e, felsefik mana temelde düşünürsek eğer bir bakış açısıdır. Eğer
O zaman bir tane daha. Bir tane daha.